Fakat Türkiye'de çareyi söylemek suç, konuşmak suç. Ne diyor Sayın Genelkurmay Başkanı? Laikliği tartışmak anayasa suçudur diyor. Hoppala. Sen Genelkurmay Başkanı mısın, parti başkanı mı? Seni ne ilgilendirir laiklik? Yani laiklik orduyu ne ilgilendiriyor? Genelkurmay'ı ne ilgilendiriyor bu memlekette yetmiş seneden beri? Laiklik Halk Partisi'nin altı okundan bir tanesidir. Bu okları biliyor musunuz siz? Bu okları öğrenin lütfen. Allah gözlerine sokacak inşallah. Hangi parti olursa olsun, ister Refah Partisi olsun, ister Doğru Yol Partisi olsun, ister Anavatan Partisi, isterse adı Şeriat Partisi olsun. Bu altı ok kaldırılmadıkça anayasadan, tek parti altı oku, bütün partiler mecliste C H P Genel Başkanı Mustafa Kemal'e ve onun altı okuna bağlı kalacağına yemin etmeye mecbur. Ve buna aykırı konuşamaz kimse. Buna aykırı konuşmak anayasa suçu. Bu oklara aykırı konuşmak suç. Ve bu okları korumak için Anayasa Mahkemesi'ni kurmuşlar, Babayasa Mahkemesi'ni kurmuşlar, Danıştay'ı, YÖK, şu bu, D G M, T R T, ne kadar devlet kurumu varsa hepsi meclisin üstünde, hükümetin üstünde. Devlet ve devlet kurumları meclisten idare edilmiyor. Devletini sev- seven varsa devletini seven bu altı oku kaldırsın. Altı oklu bir devleti bu millet kabul etmez. Hani Genelkurmay Başkanı ordu laiklik konusunda hassastır deyince dayanamadım, dedim ki ordu basın açıklaması yaptım, sonra da konferanslar verdim. Ordu laiklik konusunda hassassa millet de İslam konusunda hassastır. O zaman Genelkurmay tercihini yapacak. Ya millet ya laiklik. Genelkurmay'ın bu laiklikle ne işi var? Dedim. Yani basın açıklamasında resmen. Laiklik Halk Partisi'nin altı okundan biridir. Bu altı oku savunacaksa İnönü savunsun, Deniz Baykal savunsun. Genelkurmay'a ne oluyor? Bu Genelkurmay Halk Partisi'nin genelkurmayı mı, milletin genelkurmayı mı? Ya bunları konuşmak lazım Türkiye'de. Bu ordu benim. Değerli arkadaşlarım, laiklik konusunda hassas olan ordu değildir. Çünkü millet Müslüman. Ordu milletin evladı. Mehmetçik. Millet hangi konuda hassassa Mehmetçik de o konuda hassas. Laiklik konusunda hassas olan ordu değildir. Genelkurmay'ın arkasındaki tek parti dönemi kalıntısı darbeci C H P zihniyetidir dedim. Ve o, o zihniyet, o Genelkurmay'ın arkasındaki karanlık laikliği koruyacaksa Halk Partisi korusun efendim. Onun ambleminde altı ok. Altı ok Halk Partisi'nin işi, C H P'nin işi, S H P'nin işi. Devlet çekilsin aradan. Genelkurmay çekilsin. Genelkurmay bütün partilere eşit davransın. Bütün vatandaşlarına eşit davransın. Bak bu millet Halk Partisi'ni bir kere iktidara getirmemiştir. yetmiş yıldan beri devlet altı oku anlattığı halde bu millet Halk Partisi'nin uzantısı olan partileri bir kere tek başına iktidara getirmedi. Yani benim çocuğum okula gidiyor, altı oku okuyor. Atatürk İlke ve İnkılapları adı altında. Üniversitede öyle, kışlada da öyle. Televizyonda öyle. yetmiş yıldan beri böyle dayatıyorlar. Bu millet yine onları getirmiyor iktidara.
İktidara gelemeyince tek parti dönemi alışkanlığıyla darbe provası yapıyorlar. Efendim laiklik elden gidiyor diye bağırıyorlar filan. E gidiyorsa gitsin. Yani laiklik karnımızı doyurdu mu? Yok. Enflasyonu düşürdü mü? Yok. İşsizliğe çare buldu mu? E yok. E bu Türk-Kürt kavgasını hallediyor mu? Yok. Yani giderse ne olur? Oturup ağlar mıyız yani giderse? Ha böyle bir laikliği kimse kabul etmez. Laiklik Halk Partisi'nin altı okundan biridir, yeter artık. Anayasadan çıkarılsın. Genelkurmay bunun arkasından çekilsin. Genelkurmay herkesin genelkurmayı haline gelsin. Halk Partisi genelkurmayı olmaktan çıksın. Biz devlete karşı değiliz. Nasıl da oluruz? Ordu bizim, Mehmetçik bizim, devlet bizim, vatan bizim. Ben her zaman söylüyorum. Mustafa Kemal'in dedesiyle Er, İsmet Paşa'nın dedesi hangi cephede savaştı? Benim dedelerim cephelerde şehit oldu. Evet, hangi cephelerde savaştılar? Benim babamı da Kore'ye götürdüler. Yani ölme sırasına gelince, vatan deyince biz koşuyoruz, biz ölüyoruz, biz şehit oluyoruz. Ve ben açıkça söylüyorum. P K K hükümetin içinde destek görüyor. Meclisin içinde ve destek görüyor. Genelkurmayın içinde ve destek görüyor. Bakanlıkların içinde ve destek görüyor. İhanet devletin içindedir. Bakın arkadaşlar, bunlar istesinler APO'yu bu gece yok ederler. APO bunların adamı. Bunların üretmesi. Bu sol takım üretmedi mi bu Marksist, komünist, Leninist APO'yu? Kendi beledi zinaları olduğu için sahip çıkıyorlar. Aziz Nesin'e sahip çıktıları gibi. Ya bu konuda samimi değiller, milleti ezdiriyorlar, Mehmetçiği ezdiriyorlar. Şimdi tabii Başbağlar katliamı. Orada Erzincan valisi, buradan kendisine selam olsun diyorum. Canını ortaya koyarak açıklamıştır. Yaptığı şey canını ortaya koymaktır. Maalesef Başbağlar'daki insanları katledenleri bıraktılar. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki bu işi TİKKO denilen örgüt organize etti. TİKKO'yu da Genelkurmay'ın arkası organize etti. İtham ediyorum şimdi buradan. Bak video kasetlerine de giriyor. İhanet devletin içinde.